Herkese selamlar arkadaşlar. Ben karşınızda Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Messi'ye adımızı söylettireceğiz. Peki bu nasıl olacak? Arkadaşlar ilk önce Google'ı açıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen arama butonuna girip Messi yazıyoruz. Messi bir boşluk Messages yani Messi Messages yazıyoruz ve bunu bir kez klikliyoruz. İlk gelen sitemize tıklıyoruz. http www.messimessages.com arkadaşlar. Hemen geliyor. Ekranımız gelsin. Arkadaşlar biraz gelecek. Tamamlansın. Evet arkadaşlar geldi şu an. Evet arkadaşlar bu arada sizde ilk kayıt olmak ya da giriş yapmak için e-posta şifre falan isteyebilir. Bilmiyorum. Evet bakın geldi. Dedim size. Arkadaşlar buraya e-postanızı yazıyorsunuz. İsminizi yazıyorsunuz. Soy ismini yazıyorsunuz ve bunları kabul ediyorsunuz. Arkadaşlar ben hemen yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar oluşturduk. Geldim. Arkadaşlar bu arada oluşturmak istemiyorsanız adımı atla diyebiliyorsunuz. Ben ama oluşturdum. Keşke adımı atlasaydım. Sonradan gördüm onu. Evet arkadaşlar sonra böyle mesela sana özel video mesajı oluştur diyor. Hemen başla diyorsunuz. Tamam mı? Hemen başla diyelim. Hele diyor ki arkadaşlar hello yani hello adın ne diyor arkadaşlar. Biz buraya adımızı girelim. Neymiş? Öyle arkadaşlar adımızı giriyoruz. Adımızı girdik ve o kısma işaretli kısmına tıklıyoruz kanalımıza. Tanıştığımıza memnun oldum Hüseyin diyor arkadaşlar. Şimdi biz daha soru soracak. Biraz bekleyeceğiz. Bekleyelim abi. Evet geldi. Diyor ki peki arkadaşının adı ne? Bir tane arkadaşınızı ya da abinizi, ablanızı falan yazın. Ben mesela bir dışarıdan arkadaşımı yapayım. Muhammed yazdım. Tamam. Buraya klikliyoruz. Evet sonra diyor ki harika diyor arkadaşlar. Diyor ki seçenekler arasından bir seçim yap. Yani büyük maçı mı izleyelim yoksa maç mı izleyelim yoksa yarı final maçı mı izleyelim? Ama biz yarı finali izlemek yapalım. Yarı final maçını izleyelim. Sonra diyor ki bueno. Diyor ki arkadaşlar seçenek arası seçim yap. Diyor ki çarşamba günü mü maç oynansın, salı günü mü yoksa çevrim içi mi? Yani şu an arkadaşlar. Salı günü oynansın diyelim biz. Salı günü güzel bir gündür. Evet arkadaşlar son şeyimiz diyor ki bekle arkadaşlar kulübe hangisi diyor. Kulüp seçelim abi. Şuradan bir sevdiğim kulüplere bakayım abi. Hangi kulüp? Barcelona'yı severiz kardeş. Onu seçelim. Evet devam et diyoruz. Evet, Messi'nin sana özel bir mesajı var. Bunu da devam et diyoruz arkadaşlar. Bizi bir tane sayfaya gönderecek. Yani bir video sayfası. Hemen devam ettik. Evet buna tıklayacağız üstüne. Bakın abi.
Selam Muhammed, ne haber? Arkadaşım Hüseyin bizi salı yarı finali izlemeye davet etti. Umarım gelebilirim. Gelemezsem maçın tadını çıkarın. Ha, bir de cipsleri getirmeyi unutma. Ciao.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Messi'nin bize mesajı vardı arkadaşlar. Arkadaşım Muhammed'e dedi ki selam Muhammed, işte salı günü Hüseyin'le beraber maç falan var falan dedi arkadaşlar. Ve bugün işte Messi'den mesajımızı aldık. Messi'ye çok çok teşekkür <laughs> ediyoruz arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.